Bismillah. Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk Menice ana.
İstanbul'da mı geldin?
İstanbul'dan geldim ana.
Bismillah. Bismillah.
Abi o zaman
Mı kaldı? Odun kaşık var mı?
şey olmaz abi, ye canım.
Vay çıksın.
Uşaqları saldı bir də çayda.
Akşama misafirim var. İftarı Allah nasip ederse. Allah bereket versin. Bunda tandır kepesi atmıştım. Bu gece de kaz atacağım. Bu gece de kaz atacağım. Bura külfenin önü. Ora açılacak. Açtım şimdi orayı. Bir de orada orayı açacağım. Ondan hava alıp rahat yanır. E, tezek atarsam hem gaz yanar hem de şey, hem de bulguru. Bundan ateşi önce vereceğim, sonra tezeki üstüne tökeceğim. Önce bundan alsın. Sağ ol, Allah razı olsun. Saat altıya gelir, tandırı yaktım. Kars'ta misafirlerim gelir. Tandır geçsin. Altına bulgur pilavı, üstüne de kazı asacağım, onu beklerim. Tandırın geçmesini beklerim. İftarda kazlanan bulgur pilavı, evelik çorbası, kuru evelik kurutmuşum, evelik kuru çorbası.
Ondan sonra turşumuz, mevsim salatası. Aha, kardeşime söyleyeyim. Lavaşımız, pidemiz, ayran, kola, tatlı. Köyde bulunanlar bunlar. Bulgurumuz köy bulguru. Ekmeğimiz elə köy ekmeği. Hayırlı olsun cümle aleme içinde de bize Allah hayırlı bereketli versin inşallah. Ama her şey pahalı, hiçbir şey el uzat, uzatılmıyor yani. Her şey pahalı. Kazı güzün keserken kesip tüyü aldıktan sonra temiz yıkayırıq. Onu baskıya koyuruq. Ləgənlərdə iki gün baskıya koyuruq. İki gün sonra tekrar çıxarırıq. Suyu süzülmüş, o suyu tökürük. Bu dönüş bol tuzlayırıq. İki günde ondan kalır. Güneşte kurudur. Derin donduruculara koyurlar ama ben derin dondurucuya koymuyorum. Benim yerim müsait. Ben hep yukarıda asırım. Elə asılı durur. Çok aşırı kuruduktan sonra torbaya, torbalara koyur. Ağzını bağlarım. Kaç tane olursa yukarıda asırım. Şimdi kazın dünənin hazırlığını gördüm. Dünən götür, dünən kazı çıxartdım. Böyük tencerede suya koydum. Tuzunu hem eti yumuşasın hem de tuzu geçsin. Sabahlı da kalktım saat sekizde kazı temiz yıkadım. Büyük tencerede elece koydum kaynara. Kaynaya da evliye kadar, evleden sonra da beklettim. Şimdi onun suyuna getirip tandıra bulgur pilavını atacağım. Üstüne de kazı koyacağım. Kaz kızardıkta yağı da bulgur pilavına damlayacak.
Daha mı lezzetli oluyor?
Daha lezzetli olur. Kuru kaz daha lezzetli olur ama köy kazı. Köy kazı, ana kaz.
Ne yapıyorlar? Telefon açıyorlar. Menice bacı biz dört kişi geliyoruz. Bize kaz pişir tandırda diyorlar.
Kaz, evet, kaz tandırda istemişler.
Evet.
Onlar Selçuk'la görüşmüşler. Selçuk da benimle görüştü. Ben kabul ettim. Şimdi bu gece dört tane misafirim var.
Dört misafiriniz için iftarda
Dört misafir, dört misafirime bir kaz hazırladım. Kars'ta misafirim Kars'ta. Elə beklerim tandır geçene kadar. Şimdi e, tandırın dumanı sana tokunur edir ama bize alışkınız. Aynı bu yanan alavın içinde biz ekmek pişiririz.
Gelirler icra bir şey duydum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bitti bitti bitti.
Bismillahirrahmanirrahim. Onlar hep yansın. Bana peçete.
Oo.
Dur.
Abi tamam.
Dur amca bey bak amca ata biraz.
Kuyuku kan görüyor mu babaanne?
Keşke abını hiç vurmayaydın ola.
Ne yaparım? Kars'ta misafirim gelmiş. Üç tane, bir de sen dört, bir de Selçuk beş. Beş kişilik yemek hazırlamışım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Şimdi ne yapacağız?
Allah bereket versin.
Şimdi
Ecir yaktım. Tandır kızdı. Geçti.
Aha. Şimdi bulgur pilavımı atacağım. Bismillah.
Şimdi kazın yağı buna damlayacak.
Gazı yağından bulgur pilavını atarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. İki elle nasıl atayım? Sağda olsun biri solda. Aha, haydi bismillah. Allah bereket versin. Bis- Bismillahirrahmanirrahim.
Bitti bitti bitti.
Bismillahirrahmanirrahim. Dönerimiz, her şeyimiz bu.
Ne?
Şimdi ne yapıyoruz? Kazın ayağını bağlayırım. Aha. Bağladım. Ah. Demir telle haydi bismillah. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bereketli olsun. Yiyen misafirlerime de afiyet olsun. Aha.
Babaanne ya da bu yok diyemedin değil mi?
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Attık. Kazımızı üstünü körlerim. Aha bismillah. Allah bereket versin. Aha. Bu da eski bir çulumuz hava almasın diye. Etrafı hava almasın diye. Ah. Şimdi çıkarız. İşimiz bitti.
Kaç dakikaya hazır olacak?
otuz kırk dakikaya hazır olur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bereket versin. Misafirlerime de afiyet olsun inşallah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selim'deyiz misafir.
Çok kızındır her. Bismillah. Bir tane daha. Gel oğluma bile gel. Gel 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 bile gel gel.
Yok baba.
Gel gel.
Biz alıştık.
Bak şey sen gördün mü yakta?
Olsun.
Çekebilirsin sana kurban olayım.
Çektim anne.
Heh.
Telefonda var.
Bak asıl görüntü burada.
Ne kadar var? Bu arada çok az var. elli beş geçe mi okunuyor?
Öyle bir şey olması lazım.
beş dakika var ne?
Yengem çok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah.
Tutayım anne diğer tarafı.
Tut. Damlır. Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk Mencana.
İstanbul'da mı geldin?
İstanbul'dan geldim ana.
Tandırda kaz yemesi için.
Senin elinden bunları tatmak için.
Allah işin gücün rast getirsin. Ben de yaptım.
Amin.
Size afiyet olsun.
Eline sağlık anne.
İnşallah Ramazan ayıdır, şifa olur, bereketli olur Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bismillah. Aha. Oğlum bir tane de şey çıkarsın. Pilavı Kenan al bunu. Bala. Şimdi sen bunu... Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Çek çek buraya koy. Çek koy. Aha. Aha.
Umut.
Ümit İstanbul'da geldi. Menice babaannesine, anneannesine yardım etti. İşi gücü rast gelsin. Haydi bismillah.
Ben anne yardım edeyim.
Alabilirsin.
Yani sana zahmet olmasın. Ben yoksa.
Aha, kulübe git. Kenan sen de git. Haydi bismillah.
İftar yaklaştı.
Tam Migros'un karşısında. Buraya kardeş. Almaz abi.
Migros'un karşısında yağcı yok ki.
Küçük bir açıldı şunu yapalım.
Yok.
Ümit başlayacak, gel otur.
Keserim.
Otur, elin yıkarsın.
Gitmeye?
Heh, kusura bakmasın değil mi?
Yok anne niye kusura bakayım ya.
Aha.
Da.
Sen kola içeceksin.
Üç, dört,
Kaç tane kola var orada?
Oh, çok sıcak.
üç, dört.
Üç dört tane.
Ümit oğlum elin dayanır mı?
Merhaba etsene amcalara.
Dayanırsa bize birer tane peçete versene.
Gel bir tanışalım ya. Bir tanışalım gel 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 bir tanışalım.
Ben elime birer tane peçete ver.
Gel
Gel.
Keşke bir bıçak olur mu?
tanış, tanış, tanış.
Bir tanışalım.
Biz dide...
Bu amca var ya. Bana bak. Bu amca oyuncak dağıtır. Cüneyt Gil gibi, Bedir Dede gibi oyuncak getirir. Git sana da oyuncak getir.
Var abi birazdan anlatsın diye.
Bir yer nene nasıl yapıyordu?
Yeni bak. Dana nasıl yedir?
Bak bu eti yiyen hastalar mı korona yakalanır mı?
İnek nasıl yedir? Bir tane bir.
Hiçbir şey olmuyor.
İki,
Sıcak.
Ümit bak bu soyuk.
Çok sıcak.
Burada iyi denk geldi.
Bu soyuk. Ersu bir gelip baksana.
Yok ben şu an işkembe potansiyeli o
Eh.
Allah ne de bir hastaliğe ne de hiçbir şey.
ayrı canım. Ama ben işkembe istemiyorum şu an.
Azat Kerem bir bir şey getir bu
Son beş dakika.
Dur bakayım ne kadar kaldı.
şeyleri tökeyim. Ha bu şeyleri koyayım, kemikleri. Bir kap getir.
Abi o zaman okundu.
Okumadı ya.
Bak bu böyle kırmızı görünür ya ki.
Ha bir, bir dakika elli saniye var dedi.
Güneşte de kurutmuşum.
Allah eline sağlık annem, bellidir.
Yani kuru kaz belki duymuşum. Yalnız şey,
Şalgam.
Kars'ın şeyini yemirik. Biz hani bazı yerlerde şey var ya ki,
Hayır, bundakini
Ne anne?
o Çin kazı
değil.
O
derler ya.
Gazoz.
Çin kazı, ördeği biz yemirik.
gazoz. Prime.
Ben yemediğim için çocuklarım da yemir.
O kola.
Biz hiçbirimiz yemirik.
O Fanta.
Bazıdır amcası.
Hangisinden içeceksin?
Zaten bundan bizim yer.
He?
Zaten ondan bizim yer.
Miran. Miran.
Evet.
Hadi gel buraya.
Abi değil mi yani?
Evet.
Bu oldu. Onlardan
Ondan yok sana.
Neyi var?
bizim yok diyor.
Sana kola yok.
Onlardan bizim yok diyor.
<laughs> O biraz lal konuşamıyor amcası, dört buçuk konuştur sen.
Orada pi var.
P ne? P, P. Orada P varmış. Ya babası ya.
Burada burada var.
Her şey kolay içersin. Fanta, şalgam.
Hiç fark etmez. Kola içeriz.
Hiç fark etmez.
Fanta içeriz.
Hadi bak.
Dakika mı kaldı? İki dakika mı kaldı?
Yunus sen şimdi kazı seversin.
Bir dakika var.
Bir dakika var hiçbir şey.
Bu köy kazı.
Ya ben senin yok mu kardeş?
Yengem çorbaları yasırsın, boşalsın.
Kokusundan bellidir.
Köy kazı.
Bakacağız.
Çorbamızda patates doğradık içine.
Bizimkini görüyor musun? İstanbul çocuğuna benziyor mu?
Kuru köy evvelici. Evveli kuru derim ben, yazın toplarım. Kuru köy evvelici de yap.
Kuş ekmeği.
Canım çekip de tuz atalım.
Kapıyı açayım yeter açsın.
Baba yedi.
Kemiği de kim gemirmek istese koyacağım.
Baba aç.
Yesin kim yemek isterse.
Yedi. Baba aç.
Genelde bizim evde kadınların işi.
Dede baba.
Anam oturur kemiği. Keyif alır.
Ben şey, dişlerimi takmaya yeni taktırmışım ya ben.
He.
Ya bırak sen de kardeşim.
Vallahi Kur'an ya vaha Bedri abiye söyle. <laughs> Vallahi ya.
İyi şükür bizim de işimiz biter o zaman.
Şalgam doldurayım mı? Şalgam içersiniz.
Yok ben içmem.
Aha okundu.
İçsen kardeş.
Baba onlar bundan yedi.
Hadi.
Okundu mu?
Hadi gel.
Ümit ağzına at.
Ana oldu.
Gel ya.
At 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 ağzına at. Kemiki ben alayım. Ağzına gelmesin.
Bunu bırak, bırak, bırak.
Ben bu et şeyinden var ya elə çok korkuyorum ki.
Al kola, kolanı al, kolanı al. Hadi eve. Hadi eve, hadi eve. Al kolan gel.
Gemirmelerde çok borcu şey var.
Gel.
Odun kaşık var mı anne burada?
Şey olmaz.
Çok küçük doğramışım.
Bana çok az verdiler. Sayılmasın. Ben kendim benim mide sıkıntı yok.
Ha mideni yakıyor. Abi ye canını ye, ye bir şey olmaz.
Bak Ramazan ayı diye sadece yeşil.
Geç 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 geç.
Al şunu.
Getir mi?
Sen git iftarına Kenan git.
Bulgur pilavı ne?
Bulgur pilavı.
Kapıyı açsana Kenan bana.
Amca bu ısırgan mı?
Evet.
Selçuk takımla alakalı bir şeyler yapalım dedik, hep yolda kaldık.
Bu sefer ısırgan evvelik topla.
Yapıyor arkadaş.
Ama fazla fazla ev içinde değil.
Vay çıksın anan sana bol toplasın, kurusun, yollasın.
Öyle diyorsun da istemediğin kadar git yol üstü çiftliklerin kenarında, yol üstü istediğin yerden topla.
Yok topluyoruz ya. Geçen sene çıkmadı hiç ya. Geçen sene uşakları saldım yine çayda. Köyün yok.
Bedir abi bunu böyle makale gibi mi yapıyorsun abi yoksa?
Abi.